Beraber. Tabii kuzenlerimin bir tanesi kameraman oldu. Diğeri de e, öyle geziniyor <laughs> benim yanımda. Bakın şimdi.
Arkadaşlar hepsine merhabalar.
E, böyle geziniyoruz arkadaşlar. Çünkü internet sınırı buraya kadar. Yapacak bir şey yok. Ama like atıp like atıp abone olursanız belki şu dağlara çıkabiliriz. Bilemiyorum artık. Orası size bağlı.
<laughs> Oha. Efe abi.
Evet arkadaşlar.
Saçmalama. Efe abi. Efe abi. Saçmalama. Oraya mı sana?
Evet arkadaşlar, araba geliyor. Birazcık gezinelim.
Bir daha serbest geçiyor araba.
Bakın sarı. Arkadaşlar doğada istediğiniz renk vardır. Beni çek.
Ee, pembe yok ben.
Doğada istediğiniz renk vardır. Bakın yeşil var. Mavi var mı? Mavi var. Gökyüzü. Yani sarı var.
Aa, uçak geçmiş.
Pembe var. Nasıl isterseniz öyle olur.
Pembe mi?
Yani arkadaşlar.
Yılan.
Kameraman. Kameraman. Göster Bozüyük'ümüzü.
Böyle saçmalama. Burası böyle bir kanal boyu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hani azıcık saçmalayabiliyoruz.
Kanal boyu değil ki. Burası Bozüyük.
He?
Bozüyük ve yeni mahalleler. Şöyle gezinelim arkadaşlar.
Dikenli yollar, hani bizim hikayede var ya Esma, dikenli yolları açarak geçtik. Aa!
Evet arkadaşlar.
Dikenli yollar.
Bunları ben de çözemedim. Ama buralarda yani her yazın böyle çıkıyor arkadaşlar.
Ayağım.
Bunları ben de çözemedim. Yakın çekim. Yakın çekim alın.
Şunlar arkadaşlar.
Kokusu mokusu yok ama yani güzel kokuyor.
Anneanne bir kokuyor.
Arkadaşlar köyde olan ve küçükken şunları hatırlayanlar yoruma yazsınlar. Yakın çekim alalım kameraman bey. Kam- kameraman hanım pardon.
Şunlar.
Yani o da benim de kuzenim.
Hanımı.
Öyle arkadaşlar.
Ay benim de güzel.
Bakın. Burada
Sen neden hiç konuşmuyor?
Öykücüğüm sen de ara ara konuşmazsan sevinirim. Tamam?
O neden konuşmuyor?
Gerektiğinde konuşuyorum.
Evet. Sen de fazla fazla konuşma. Arkadaşlar bakın bunu küstürmüşler. Bakın şöyle bir çevir kameraman. Bunu küstürmüşler. Bu çocuk burada yalnız duruyor. Like atıp abone olursanız buranın her yerine şey dikeceğim. Ağaç dikeceğim. Yani fidan dikeceğim, onları sulayacağım. Yürüyelim.
Bir gelir de burası bizim mahalle diyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar
Burası benim babamın yolu diyeceğim.
gelin ben size şöyle bir tanıtayım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz şey Toki. Şurada gördüğünüz şey Yeşilkent. Te şurada ucu gözüken bacalar var. Bacaları görüyor musunuz? Görmüyorsunuzdur. Herhalde o kadar büyük kameramız yok. Orada da Eskişehir var arkadaşlar. Eskişehir'e giderken mesela ablam Muğla'da okuyor. Muğla'ya giderken
Aa, nerede Eskişehir?
Muğla'ya giderken bir, o yolları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Öyle. Kameraman kaç dakika oldu?
üç dakika kırk beş saniye.
Tamam. Geçebiliriz. Sıkıntı yok.
Dikenli dikenli. Hani bizim bir tane var.
Evet arkadaşlar.
Dikenli yollarda aşağıya git, aşağıya git.
Bakın. Bakın buradan bakarsanız buradan bir araba geçmiş.
Aa,
Ama yani güzellikler ezilmiş arkadaşlar.
ondan.
Yani buraya da niye araba sokuyorlarsa.
Yazık. Bu arada ben hep konuşmam da arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım.
Evet. Kameraman internet ne kadar çekiyor? İnternet bizim için önemli arkadaşlar.
Göremiyorum videoda olduğumuz için.
Pekala. O zaman evin yanlarına doğru gidelim. Tamam. Evin yanlarına doğru gidelim arkadaşlar. Ve o, o evin yanında da bir şeyler yaparız artık. Hadi gidelim. Burada durdur videoyu. Evet arkadaşlar.
Durdurmayalım. Orada zaten yapacağız ya Efe abi.
Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi içini yakın çekim alabilir miyiz kameramanım? İçini şurayı. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın işte. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Orada bir sıkıntı oldu da. Esma'nın ayağına bir şey mi battı? Evet, kendini yolu.
Arkadaşlar. Kameraman bey bir koklar mısınız?
Bakayım. Bakayım ona Efe. Efe abiciğim.
Gel bak gel.
Ben de koklayacağım. Ben de koklayacağım.
Evet. Arkadaşlar galiba. Bak çek şuraları. Böyle morluk var mı? Yok.
Allah babam bizi tanıyor sanki.
Arkadaşlar bir tek bu bölgede var. Niye olduğunu bilmiyorum. Plakayı al yalnız. Ben onu sonra polise şikayet edeyim.
Hadi gidelim. Şeye gidelim mi eve? Ah, eve gidelim mi?
Evet arkadaşlar.
Kayıyordum az kaldı.
Buralarda yani yazın çok fazla böcek börtü olabilir.
Evet yani. Yazın azıcık sıkıntılıyız.
Evet arkadaşlar.
Yani, ama yazın çok güzel değil mi Esma Nur abla?
Evet.
O zaman dondurma yiyoruz. Çok güzel yazın.
Öykü fazla konuşma da ben anlatan be. Hah arkadaşlar şu an evimizin oraya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar azıcık dikenli bu yollar işte. Hani bizim hikayede diyorlar ya arkadaşlar, bu yolları açarak gittik, dikenli yolları açarak gittik diyorlar ya arkadaşlar. Ben onu
Ama kara, kameram be kameraman çok yersiniz. Birazcık daha sana lütfen.
kral
Evet arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı abone olursanız çok sevinirim.
yani unutmayın.
Ve öylelikle kendime bir tane kamera alabilirim.
Gerçek video. Arkadaş bu gerçek video biliyor musunuz?
Evet. Evet o yüzden ve iyi akşamlar. Bay bay.
Evet.